Arabalar nasıl gidiyor? Bir tem yoldasınız. 2-3 tane şerit var. Her şeritten arabalar akıyor. Doğru mu? Bu akan arabaların içerisinde tek tük kaza olur. O kazalar da neden olur biliyor musunuz?
Uymayanlar.
Dikkatsizlikten, uykusuzluktan,
Uymayanlar.
uymamaktan, kurallara uymamaktan olur. Ama bu birkaç şeritten bunca arabanın gitmesi ve intizamla yürümesi neyi gösteriyor? Demek ki her arabanın başında, direksiyonda bir akıl var. O arabaların bir an aklın hakimiyetinden uzaklaştığını düşünün. Bir an arabaların içerisindeki şoförlerin kalp krizi geçirdiğini Allah korusun. Arabalara da hakimiyetini kaybettiğini düşünün. Ne olur?
Hepsi birbirine
Ya aferin. Şimdi sadece tem yoldaki arabalar değil arkadaşlar. Şu anda tepemizde 100 milyon galaksi var. 100 milyon galaksi. Her bir galaksinin içerisinde 200 milyar yıldız var. Bizim Samanyolu galaksisinin içerisinde güneşimiz, bizim güneşimiz Samanyolu galaksisinin içerisinde. Dünyamızdan 1 milyon 400 bin defa, 300 bin defa büyük. Ve saniyede 250 kilometre hızla gidiyor. Dünyada arkasını takmış. Jüpiter'i arkasına almış. Ay'ı arkasına almış. Sayısını bilmediğimiz derecede çok vasıtalar bu alemde ne yapıyor? Yürüyor. Ama bir trafik kazası yok. Bu neyi gösteriyor? Demek ki direksiyonun başında bir hakimi mutlak var. Kudreti sonsuz, rahmeti sonsuz, şefkati sonsuz ya. İndireyim şu küreyi bunların tepesine demiyor ya. Halbuki onu tanımayanlar çok. Hele sabrına bakın Cenab-ı Mevla'nın. Kudretine bakıp kudretine mi hayran olmayalım? Rahmetine mi hayran olmayalım? Sabrına mı hayran olmayalım? İntizamına mı hayran olmayalım? Kemaline mi hayran olmayalım? Cemaline mi hayran olmayalım? Hangi açıdan bakarsanız, içim kaynıyor şimdi emin olun ya. Hangi açıdan bakarsanız hayret ve muhabbetle insanın secdeye kapanası geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Namazın anlamı bu işte. Allahu Ekber. Allah'ım sen secdeye layıksın, ben de secde etmeye layıkım.
Ve ene abdükel aciz. Sen benim aziz Rabbim, ben senin aciz kulunum ya Rabbi. Diyesi geliyor insanın. Bu ne muhteşem bir cümle. Şu cümleye bakın arkadaşlar. Nihayet derecede muntazam şu memleket nasıl hakimsiz, sahipsiz olabilir? Filozofların belini kırdı. Münkirlerin, inkarcıların belini kırdı. Alın bakayım şimdi. Avucunuzun içerisine yazın. Gidin ülkenin her tarafında bir saat konferans verin.